De korona fırsatçıları, artık dolandırıcıları, hani insanların e, panik olma korkusundan kendisine para olarak e, dev, para olarak korkuyu devşirmeye çalışan simsarlardan bahsediyoruz. Gerçekten de rezalet yani en hafif tabiriyle tabii. Şimdi hemşire Ayşe Karaman, hatırlayacaksınız, doktor arkadaşının evinde damar yolundan aldığı bir anestezi ilacı yüzünden hayatını kaybetmişti. İşte o dava kapsamında katil zanlısı Doktor Özgür Tarhan'ın mahkemede dördüncü duruşması vardı dün. Zanlı dedi ki koronavirüs yüzünden doktora ihtiyaç var ve beni tahliye edin dedi. Mahkemede talebi tabii ki reddetti.
Beni evlatsız bıraktı. Umarım benim beklediğim cezayı alır ve oralardan hiçbir zaman çıkamaz.
Acılı bir anne o ve tek isteği adalet.
Benim çocuğum şu anda yanımda, sevgi dolu kucaklayacağım halde kara toprakları kucakladım.
Covid on dokuz salgını nedeniyle nöbetçi Ankara yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü Ayşe Karaman davası. Sanık doktor Özgür Tarhan duruşmaya tutuklu bulunduğu cezaevinden görüntülü sistemle katıldı. Tam duruşmaya başlanacaktı ki sanık doktor mahkeme heyetinden ilginç bir talepte bulundu. Tasarlayarak öldürme suçundan yargılanan sanık, koronavirüs salgını nedeniyle doktor ihtiyacı olduğunu söyledi, mahkemeden tahliyesini talep etti. Sanık avukatları müvekkillerinin doktor olduğunu, salgın nedeniyle doktor ihtiyacı bulunduğunu ve topluma faydalı olması için Tarhan'ın tahliye edilmesi gerektiğini savundular. Mahkeme heyeti sanık doktorun koronavirüs bahanesiyle tahliye talebini reddetti. Duruşma dört Mayıs tarihine ertelendi.
Lütfen istemem de her şey.